Sevgili İrem, Arapça kökenli olan isminiz efsanelerde, masallarda ve edebiyatta adı geçen mutluluk simgesi olan şehir veya bahçe anlamına gelmektedir. Sevgi hayatınızda önemli bir yer teşkil ediyor. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Venüs tarafından yönetilen kişiliğiniz aşkı, aşkı, arzular. Sezgileriniz ise oldukça kuvvetlidir her konuda bir denge ve adalet arayan merhametli bir yapınız bulunuyor. Duygusal iniş çıkışlarınız sizi moralmen yıkabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. İsminiz hırslarınızı gerçekleştirmek, kayda değer ve değerli bir şey yapmak için büyük çaba göstermeye sevk edebilecek yoğun bir duygusal güç içeriyor. İnsani idealleriniz size, ezilenlerin ve adaletsizliklerin kurbanlarının davalarını savunmak için bir dürtü hissettiriyor. Bununla birlikte çalışma yönünüzü bilmenize rağmen huzursuz duygular nedeniyle ideallerinizi gerçekleştirmeniz zordur. Doğanızın yoğunluğu sistematik konsantrasyon ve uygulamayı bir meydan okuma haline getirebilir. Ya son derece sadık ya da son derece hoşgörüsüz insanlara karşı yoğun bir şekilde zıt duygularınız olabilir. Duygularınızla nadiren mutlu bir ortam bulabilirsiniz. Sonuç olarak birçok hayal kırıklığı, trajedi ve yoğun bir şekilde çabaladığınız şeylerin kaybolması durumunu yaşarsınız. Acı deneyimler sizi alaycı, eleştirel ve tartışmacı yapabilir. Bu durum daha parlak veya komik bir durumun daha parlak veya komik tarafını görmekte zorlanıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz.'' güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com at gmail .com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.